Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok ama çok eğlenceli bir video ile sizlerle beraberim. Biliyorsunuz yeni yıl dönemi yaklaşıyor. Sevdiklerinize özel hediyeler alacaksınız. Biz de bunun için size evde mum yapımı ile ilgili süper bir video hazırladık. Eğer hazırsanız şimdi mum yapımına başlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi burada bizim bir kilo e, soya mumumuz var. E, burada bir tane bizim böyle bozulmuş eski bir tenceremiz var. Onu kullanacağız. Burada bir tartım var. Şimdi şunu açalım derincim. Arkadaşlar bakın bu mum yapımına millet e, workshoplara gidiyor, kurslara gidiyor, dünya para ödüyor. Ben size bedavaya öğretiyorum nasıl yapılır. Tamam mı? Bu iyiliğimi de unutmayın. YouTube'dan filan da izlemeyin. Ana kıramıyorum lan bunu. Heh. Şimdi bunu böyle alıyorum. Bunun içine dur ya. Şunun içinde kırayım, her yeri mahvetmeyeyim. Bence bize bunun yarısı yeter diye düşündüm.
Yetmezse tekrar yaparız.
Yeter. Yeter ya, baksana. Yetmezse gene eritiriz. Ha arkadaşlar bir de bakın böyle e, bilmem ne stearik asit diye bir şey var. E, bir kilo için yüz gram koymak gerekiyormuş. Bunun da nedeni şu. E, silikon kalıba mumları koyduğumuz zaman çıkarırken zorluyoruz ya, eğer bunu koymazsak mum dağılıyor. O yüzden de bundan biraz buna da ekleyeceğiz ki mumumuz silikon kalıplardan çıkarken dağılmasın. Şimdi şunu da açalım. Ben belki buna yarım kilo kullandıysam bunun da bence yarısını bunun içine eritelim. Açamıyorum.
Yine açamıyoruz. Bizim böyle mutfakta bir şeyimiz var.
Açamıyorum.
Lanetimiz herhalde. Hiçbir şeyi açamıyoruz.
Açamadım. Yok, ellerim şey oldu ya. E, ne derler?
Hı.
Yağlandı gibi. Şimdi bunu da bunun içine dökelim. Yarısını ben bunun içine döküyorum arkadaşlar. Kloş da su içiyor orada. Gluk gluk gluk. Amiraymış. Evet, şimdi o zaman bunu ateşin üstüne alalım arkadaşlar. Ee, erimeye başlasın. Evet arkadaşlar, mumumuz erimeye devam ediyor. Gelin size göstereyim. Bakın çoğu eridi. Burada. Şimdi bunlar böyle güzelce erisin. Bunun bir derecesine bakalım. Kaç dereceymiş? Dur merak ettim. Hem de ölçümüzü deneyelim. Bakın buna böyle basıyoruz. Açıyoruz. Böyle bakın. Şu an yirmi beş dereceymiş. Şöyle sokuyoruz. yirmi sekiz, otuz iki. O artıyor. kırk üç, kırk yedi, elli. Gitgide artıyor.
Neyse şu an zaten bununla işimiz yok. Test etmiş olduk. Şeyimiz çalışıyor. Derecemiz. Arkadaşlar mumumuz eridi. Bakın şimdi buna böyle su gibi. Şimdi bunu ateşin üstünden alacağız. Ee, ve yetmiş beş dereceye kadar düşmesini bekleyeceğiz ki kaplara almaya başlayalım. Şimdi ben bunu buraya alıyorum. Burada soğutacağız bunu. Böyle. Ondan sonracığıma böyle soğumasını bekleyelim. Şöyle yapayım. Bu biraz soğusun. Biz de o sırada e, birazdan bu metal kaplarımızın içindeki fitilleri hazırlamaya başlayalım. E, onları keseceğiz falan, yapıştıracağız. Onlarla biraz işimiz var. Güzel olacak. Arkadaşlar şimdi kutularımızı, metal kutularımızı hazırladık. Şimdi bunların fitillerini yapacağız. Böyle bakın çok kolay. Bunu buradan böyle takıyoruz. Tamam mı? Bunu sonra buradan keseceğiz. Ay makasımı unuttum. Şuradan makasımı alayım. Sevgili dostlarım. Şimdi bunu böyle birazcık şöyle keselim. Arkadaşlar bakın şunun içine şöyle bir damla mum damlatacağım ben. Bunu buna yapıştırabilmek için şöyle derin çekiyorsun değil mi? Heh, aynen. Sen onu çek. Evet bakın bunu böyle yapıyoruz. Aha. Tam ortaya da taktık mı? Şahane oldu. Şimdi ikincisini yapalım. Allah'ım ben var ya, ben bu işi çok güzel yapıyorum.
Parlıyor griler.
Tamam yani öyle üstten çek. Önemli olan anlaşılması. Şimdi ikincisini yapalım. Şöyle bir damla mum koyalım içine. Hop. Bunu da yapıyorum. Aa düştü. Hiç önemli değil. Ay bunu tam ortalayamadım. Olsun, önemli değil. Bunu da güzel yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Her zamanki gibi çok güzel, profesyonel çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle ortalayayım. Evet, bakın bunu hazırladık. Bunlar hazır. Bunları fitillerini keseceğiz mumları doldurduktan sonraki e, kapağını kapatabilelim düzgün bir şekilde. Şimdi mumumuzun soğumasını bekleyeceğiz. Kaç dereceydi? yetmiş beş.
yetmiş beş.
üç. Neyse boş ver. Arkadaşlar bu videoyu da size çektim. Neden? YouTube'da ben biraz böyle videolara baktım. Mum yapımı falan filan. Ay hepsi o kadar sıkıcı ki. Mıy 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 kimi elini göstermiş, kimi bacağını göstermiş. Böyle abidik gubidik, kimi sadece sesini göstermiş. Gayet zevksiz ve bunaltıcı videolar. Hem böyle eğlenceli görsel olarak güzel olsun istedim. Hem de sevdiklerinize yeni yılda kendinizin yapacağı özel hediyeler olsun istedim. O yüzden de bu videoyu çekmeye karar verdiklerinde beraber. Şu an seksen sekiz derecede kaldı. Biraz daha soğusun. Ondan sonra kapları almaya başlayacağız. Bu arada e, silikon kalıplarımızı hazırlayalım biz o sırada. Ondan da bir işlemi var. Onu da içini deleceğiz. Şimdi size anlatacağım birazdan. Şunu şöyle ağzını sileyim. Hı. Onu da size anlatmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, silikon kalıplarımızı hazırlayacağız, fitillerini, ama ondan önce ne yapıyorduk? Kanalıma abone oluyorduk. Beğeni ve yorum atmayı unutmuyorduk. Ne kadar çok abone olur, böyle bıçakla <laughs> tehdit eder gibi oldu ama olun yani, bak kimse abone olmuyor, sinirleniyorum. Abone olursanız daha güzel videolar, daha güzel içeriklerle sizinle beraber oluyor olacağım. Zaten güzel de içeriklerimiz, daha da güzelleri gelecek. Şimdi arkadaşlar bu silikon kalıbın burası kapalı. Biz buraya böyle küçük bir böyle delik açıyoruz. Tamam mı? Delik açmamızdaki amacımız da şu. Fitillerimizi buradan sokabilelim. Hmm, nasıl sokacağız? Şimdi dur, sokamadık.
Bence alttan sok.
Şuradan ben deliğimi açayım. Hmm. Derin şimdi bunu böyle sokamadım. Niye sokamıyorum lan? Hı. Derincim seni dinledim. Doğru yöntem bu oldu arkadaşlar. Şöyle çıktı mı?
Tut oradan çek şimdi. Çıktı ucu.
Tamam, süper. Arkadaşlar şimdi bunu buradan böyle yapıyoruz. Şu
Arkadaşlar sessizlik.
sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Şimdi arkadaşlar bunu şuradan kesiyoruz. Tamam mı? Bunu böyle kıvırıyoruz. Bunu da şöyle şuraya koyuyoruz. Bunları da şöyle, sonrasında bunları böyle arkadaşlar sabitleyeceğiz ki e, fitilimiz tam ortada kalsın. Tamam mı? Bu önemli. Ama bunu sonra yapacağız. Şimdi gene tek tek şeylerimizi yapalım. Gördüğünüz gibi mumlarımızın fitilleri de hazır oldu. Birazdan renklerini hazırlayacağız. Renkler için ama soğumasını bekliyorum. Aman bu da soğumuyor be.
<laughs> Üfleyeyim belki soğur. Kaplara yavaş yavaş almaya başlayabiliriz. Şimdilik bunu böyle alalım. Önce bir dakika bunu böyle yapalım. Seni de alalım. Derin, şimdi yaratıcılığımızı kullanacağız. Nasıl yapalım? Biraz bence buna koyayım.
Evet, koy.
Bir dakika dur, burası biraz çok olmuş. Silikon kalıplarım erimesin. Hı. Hadi bismillah. Anam!
Oha!
Anam!
Dikkatli koy. Minik minik.
Evet, biraz döküldü ama olsun. Sıkıntı yok. Buna da koyalım. Evet. Hoppala. Buna da koyalım. Ha, bu oldu bile. Bunun hepsi doldu bile. Şimdik derin küçükleri de koyalım mı?
Olur.
Onları birazdan koyalım. Dur.
Oo, elim mum oldu.
Önemli değil, önemli değil. Şimdilik bunları ha, şöyle yapacağız. Bunların düşmemesi lazım arkadaşlar. Şöyle. Heh, tamam, aferin bana.
Tamamını doldurmadın mı?
Doldurmadım. Çünkü bir şeyler daha yapacağım arkadaşlar. Şöyle heh, dik durmaları için. Şunları şöyle yapayım. Hı. Bu küçük zaten duruyor. Şimdi onlar biraz öyle dururken arkadaşlar ben bir elimi yıkayayım. Şunları renkleri için birazdan geri dönüyorum. Arkadaşlar şimdi renk çalışmalarına başlıyoruz. Bir yeşilimiz var. Ben eldiven taktım bu arada. Az önce yaşanılan olaydan ötürü. Şimdi bir de turuncumuz var. Aa, turuncu çok güzel. Yeşil hiç beğenmedim. Bok gibi.
Biraz Hint kınası gibi o yeşil.
Yeşili hiç beğenmedim. Belki yeşili kullanmam. Hih, döküyordum. Şimdi şuraya biraz mum alalım. Hop. Ha, ama derin şey yapınca güzel oldu.
Rengi açılır.
Buna da birazcık şöyle yapalım. Şimdi bunları arkadaşlar şöyle karıştırıyorum.
Ben koy.
Büyük olanı ben turuncuyu katıyorum. Ay derin çok güzel oldu. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi yeşili de
Yeşil de bence orta olanı.
diğerini alalım. Yeşil de diğerini aldım. Hmm.
Evet. Arkadaşlar bu da güzel oldu. Şimdi kalanları da dur bakayım. Şunu şöyle şuraya atalım. Buraya yavaş yavaş ekleyelim. Ay korkuyorum. Hemen fıt. Vallahi güzel aldım. Şimdi bunu buna koyuyorum. Hop. Bunu da yaptım. Hmm. Şimdi bir dakika. Sevgili arkadaşlar. Şurayı şöyle. Ha, bunlara mumumuz kaldı mı? Kaldı. Ben buna da birazcık kırmızı koyalım diyorum Derin. Ne dersin? Şu miniye.
Koyalım.
He?
Koyalım.
Şöyle üstten fıt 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 fıt. Böyle renk yapalım. Fıt fıt fıt. Bence oldu.
Gayet güzel.
Evet, onu da koyduk. Şimdi ona da biraz daha mum ekleyelim. Yavaşça. Hop.
Döktün.
O kadar olur. Şimdi bu eldivenlerimi değiştireyim. Diğer küçük kaplarımıza geçelim. Derin bence şuna biz biraz daha koyalım. Bunun
Çok azıcık daha koyarsan bence idealdir. Hop yere de... Oo,
ne oldu ya? Dur be, korkutma beni.
Ben de korkuyorum bir yere masaya dökülecek diye.
Hayır, dikkatli yapıyorum.
Ben güveniyorum.
Korkutma beni. Tamam. Şimdi küçük kaplarımıza geldi sırada. Ben bir eldivenlerimi değiştireyim, geliyorum. Asıl en zor kısma geldik. Bunları nasıl dolduracağız bilmiyorum. Ya Allah diyorum ve dolduruyorum. Bismillah, Bismillah. Vallahi becerdim. Derin. Bunu da böyle koyalım.
Tamam.
Evet, şimdi bunu da koyalım. Haydi. Alnımızın akıyla.
Onları çok abartı bir doldurmamıza gerek yok bence. Zaten yaktığımızda eriyecek ya onlar zamanla.
Evet, derim bu sonuncusuna kalmadı.
Çok sular.
Ama güzel ayarlamışız ha. Başa baş bence çıktı. Evet. Şimdi bunu da böyle yapalım. Kalmadı ki içinde. Doldu. Tamam. Hmm. Acaba bunlara parfüm sıksak mı içine? Koku.
Olur.
He?
Hazır kokumuz da yok. Güzel bir parfüm seçelim sevdiğimiz. Onu sıkalım.
Sonra alev almasın lan bunlar.
Nasıl alacak öyle?
Neyse dur, ben alıp geliyorum, bekle. Evet arkadaşlar, tabii ki bizim mumlarımız her zamankilerden farklı olmalıydı. Şimdi bunlara Tom Ford sıkalım. Şimdi dur, sıkıyorum. Sıktım. Sıktım. Sıktım.
Dur lan az oldu. Biraz daha sıkayım.
Onlar büyük ya, onlar iki fıs falan sık.
E, sıçrayacak diye korkuyorum. Hı. Tamam. Minnoş'a da sıkalım mı? Ona da sıkalım. Allah nasıl koktu derin. Koku almıyor musun? Uuu mis gibi. Biraz daha sıkalım lan. Dur. Ha. Ha. Hı. Oh. Biraz daha. Bokunu çıkaralım anasını.
Kokudan da ölmeyelim de.
Tamam. Uf, şahane oldu. Dur şimdi birazcık karıştıralım. Esans her yere işlesin. Hmm. Of nasıl koktu biliyor musunuz? Bu kokuyu tanıyan bilir. Allah. Şimdi bana almak isteyenler yazar. Bana ver, bana ver, bana ver. Derine veriyoruz bunları arkadaşlar. Ama sizin için sonra tekrar dilerseniz yapabilirim. Evet, mumlarımız hazır. Şimdi bunların donmasını bekleyeceğiz. Donduktan sonra da silikondan çıkarma kısmı var. İnşallah kazasız belasız bu mum çıkarma işlemini yapabiliyor oluruz. Şimdi bunları soğumaya bırakalım. Sonrasında açılış işlemiyle tekrar bir arada olacağız. Derin çok güzel. Arkadaşlar biz A V M'ye geldik. E, mumlar donarken. Ondan sonra e, atlı karınca bulduk, ona bindik. Derin. Derin çok güzel değil mi? Gülme. Aha Delicious bu. Gelsene. Hadi gel gel sen de gel. Ay inemiyorum. Nasıl ineceğim lan? İnemiyorum ki. Hoppala. Nasıl dönüyor lan? Ata bin ata, çok güzel at. Ay çok güzel bu. Gel gel sen de gel. Ay çok döndüm. Uuu.
Durdu.
Aa.
Yeter, in gel, rezil ol.
Ay çok güzeldi. Gel buna gel. Bak bu da böyle sallanıyor.
Tutun tutun. Annen nerede?
Annem utançtan gitti galiba.
Ha?
Utanıp gitti anne. Yine başladık ya.
Anneannen ona binsin bak, ona binsin. Ona otursun. Anneannesini istiyor. Derin sen de binsene.
Ben iyiyim.
Ay çok güzel bu. Ay şuna da bineceğim ben. Uuu. Ay midem bulandı, kusacağım galiba. Kusacağım galiba, kusacağım. Tamam tamam. Oo. Ay çok güzel bu. Uuu. Sıraya gir, sıraya gir. Sıraya gir. Aa bitti. Ay bitti ya. Ay çok güzeldi arkadaş. Evet arkadaşlar, dün biliyorsunuz mumlarımızı hazırladık. Soğumaya bırakmıştık. Akşamdan ben onları açmak istemedim. Kalıplarından çıkarmak istemedim. Ne olur ne olmaz. Çünkü tam kurudular mı kurumadılar mı emin olamadım. Şimdi sizle beraber kalıplarından çıkarıyor olacağız. Önce şu kutudakilere bakalım. Bunlar bence çok güzel olmuş. Bu yeşil olanı özellikle. Bu Space Webb teleskobundaki galaksiler gibi. Bakın. Bu güzel olmuş. Bu biraz bu biraz böyle engelli gibi olmuş. Arkadaşlar bu niye böyle pütürük pütürük oldu? Bunu bilen varsa bana yazsın. Ben bunun niye böyle olduğunu anlayamadım. Bu dalgalı olmuş. Ama olsun, yine de fena değil. Şimdi bunları temizleyeceğiz kenarlarını. Asıl şimdi çok heyecanlıyım. Küçük olanı kalıbından çıkarmaya başlayalım. Şöyle şöyle çıkaralım. Hmm. Aa, çok tatlı oldu. Aa, bu niye böyle rengi güzel olmamış ya? Böyle. Tipi güzel olmuş aslında. Sadece renklerini tam karıştıramamışız. Hmm. Fena olmamış. Durun ben makas alıp geleyim. Şu altlarını falan keselim. Bekleyin. Evet. Arkadaşlar ben makas aldım geldim. Şöyle altını keselim. Üstünden de biraz keselim bence. Pay bırakalım. Vallahi bakın bu çok tatlı oldu. Bak.
Ya bu çok güzel oldu. Birinci mumumuz güzel. İkinci mumumuz güzel. Bu galaksi. Bunun adı galaksi mumu olsun. Bu engelli mumumuz. Bunu da yakarız. Güzel. Bakalım kokuyor mu? Vallahi Tom Ford kokuyor. Ah, ah, çok güzel olmuş bu. Buna bayıldım. Şimdi durun. Şunu en sona sakladım. Yeşil mumumuzu çıkaralım. Evet. Geliyor. Şöyle şöyle yapalım. Evet, geliyor arkadaşlar. Hop. Geliyor. Geliyor. Aa! Arkadaşlar bu da fena olmamış. Sadece renkleri güzel olmamış. Olsun ya, bu da bizim tasarımımız oldu. Of. Mis gibi Tom Ford kokulu mumlarımız oldu. Bakın. Bence ikinci denemede biz bunları daha güzel yaparız. Ben inanıyorum. Bunu da kestik. Tamam. Şöyle yapalım. İkinci mumumuzu da böyle buraya koyalım. Ve son. Den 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 den. Bunun da üstünü keselim arkadaşlar. Dur. Hı. Hmm. Bakalım bu nasıl olacak. İnşallah güzelce çıkar. Bu kalıp biraz zor. Şöyle şöyle yapalım. Arkadaşlar dur. Geliyor. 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 Aa! Allah düşürdük be. Olsun olsun, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Altlarını düzeltiriz. Aa, bu da çok güzel oldu. Bak. Bir tek arkadaşlar renkleri pek güzel olmamış. Onu iyi karıştıramadık bence. Ama olsun, bize özgü oldu. Kokusuna bakalım. Bence gayet güzel olmuş. Bakın.
Arkadaşlar şimdi ben bunun şu altlarını biraz düzeltiyorum. Şurada bakın böyle fazlalıklar kalmış. Şöyle size de göstereyim. Bunları böyle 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 topladım. Hmm, öyle yapınca daha güzel oldu. Evet bakın fazlalıkları aldım. Böyle bir kapla da böyle sunabilirsiniz. Böyle gayet şık oldu bence. Şunların da uçlarını keselim. Hazır olsun. Bunu da keselim. Evet. Mumlarımız hediye etmek için hazırlar. Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda bakalım bizi ne sürprizler bekliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.